Mantıklı olan benim evimde yaşamamız. Neden? Çünkü benim evim okula çok daha yakın. Ayrıca Makbule teyze var.
Konunun Makbule teyzeyle ne alakası var?
Konunun Makbule teyzeyle şu alakası var. Çünkü evim Makbule teyzeye de yakın. Ayrıca yıllardır Makbule teyzeyle ilgileniyorum. Şimdi oğlu çıkıp geldi diye kadını bırakıp gidecek değilim herhalde, değil mi Salih?
Okuldan çıkınca uğrarsın. Bak biz iki kişiyiz, bizim bir düzenimiz var. Senin bize katılman daha mantıklı değil mi?
Hoş geldiniz çocuklar.
Hoş bulduk hocam.
Ben de sizi bekliyordum. Arkadaşlarınızdan haber var mı?
İyiler iyiler hocam. Dinleniyorlar şimdi.
Güzel. Şimdi anlatın bakalım neden hastalandılar? Dün nikahtan önce ne oldu?
Ama kızmayacaksınız hocam.
Hocanızın kızacağı bir şey yapmış olduğunuzu tahmin etmiyorum.
Bu sefer yaptık. Arkadaşlar dün cezalı odada kilitli kalmışlar.
Çocuklar niye bu işe kalkışmadan bana söylemiyorsunuz?
Hocam yaygara çok üstümüze geliyordu. Nereye gitsek bize rahat vermiyorlardı.
Ve biz kimseye zarar vermedik. Sadece size söyleyemedik o kadar.
Ayrıca okulun öğrenci başkanı olarak benim onayım var.
Allah Allah! Öğrenci başkanı olabilirsin ama yetkilerin sınırı var.
Baba, biri onları buraya kilitlemiş. Ama kim olduğunu bilmiyoruz.
Ben onu bulurum. Merak etmeyin siz.
Hocam şimdi siz de öğrendiniz ya burayı. Bizim olabilir mi artık burası?
Hocam lütfen, lütfen, lütfen. Hocam lütfen ya.
Size burayla ilgili bir iyi bir de kötü haberim var çocuklar.
Allah aşkına önce iyi haber hocam. Lütfen.
Tamam. İyi haber, Refika Hanım bugünlerde bayağı sakin. Bu meseleyi ona anlatıp bu odayı size vermesini rica edeceğim. Kötü haber, bu yaptığınızın bir cezası olmalı. Şimdi benimle gelip Refika Hanım'dan özür dileyerek cezanızı çekmeye başlayabilirsiniz.
O zaman yani en azından Refika Hanım bugünlerde çok da sert değil. Buna şükredelim.
Kimse doğum günümü hatırlamadı. Torunlarım bile. Hele Tahsin. Bir tanecik annesi var. Onun da doğum gününü unutuyor.
Refika Hanımcığım, vaktiniz varsa biraz konuşabilir miyiz?
Merhaba hocam.
Merhaba. Yalnız şu an çok sinirliyim. Bir an evvel sadede gelin.
Aa! Yahu sen nerelerdesin? Bütün gün seni aradım yahu. İyi ki doğdun. Nice mutlu yıllara. Allah uzun uzun ömürler versin sana İskender.
İskender, bugün senin doğum günün müydü?
Ya hay Allah.
Çocuklar niye söylemediniz?
Hocam biz de bilmiyorduk ki.